Arkadaşlar merhabalar. Evet, Survivor All Star 2024 ekibi kim bölüm başı ne kadar alıyordu? Şimdi onunla ilgili videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar, yani bazı hani arkadaşlarımız şunu biz Ogeday'ın kupasının aldığının fiyatını söylemiştik. Kimi bütün hani Survivor olarak nitelendirmişlerdi. Şimdi Survivor'ın 2024 yılının yarışmacılarımızın kim ne kadar ücret bölüm başı aldığı ücretini size açıklayacağım. Tabii ki bütün yarışmacılarımızın ücreti değil, hani haliyle ama çoğunun ki diyebilirim ben size. Şimdi hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Evet. Begüm Yücetan. Soy ismi bile biraz değişik de. Bölüm başı 70.000 TL alıyor arkadaşlar. Yani Survivor 2024'ün bölüm başı 70.000 TL alıyordu. Damlacan bölüm başı 90.000 TL alıyordu. Her bir yarışmacının ücreti farklıdır arkadaşlar. Hiçbirinin ücreti aynı değildir. Yunus Emre bakın ne kadar alıyormuş. Bölüm başı 60.000 TL alıyordu. 2024'ün fiyatları bunlar arkadaşlar. Eskiye dayalı değil. Seda Ocak. Seda yani iyi bir yarışmacı ve ünlü bir yarışmacı diyebilirim açıkçası ama 70.000 TL alıyordu. Şimdi bu ücretler şöyle bir şey de yani şunların üzerine de değerlendirme yapılıyor arkadaşlar. Şimdi bir yarışmacı çok ünlü ise onun ücreti farklı olur. Yani herkesin kaşesi farklı olur. Haliyle şöyle bir şey var. Diyelim ki bir dizi çekeceksiniz ve o dizinin oyuncu ekibiyle görüşme yapıyorsunuz. Sözleşme yapıyorsunuz. Ücretini konuşuyorsunuz. Herkesin kendine göre ücreti farklı olur.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Yiğit Poyraz bölüm başı 80.000 TL alıyordu. Ogeday Girişken, yani 2024 All Star'ın şampiyonu Ogeday Girişken, maalesef sürekli arıyorlar. 80.000 TL kazandı. Yani bölüm başı alıyordu. Tabii ki kupa parası hariç. Bozok Gören bölüm başı 60.000 TL alıyordu. Nihat Altınkaya bölüm başı 90.000 TL. Nagihan Karadere bölüm başı 90.000 TL. Nagihan. Hepimiz Nagihan'ı çok iyi tanırız arkadaşlar. Nagihan Karadere bölüm başı 90.000 TL alıyordu. Survivor 2024'ün fiyatı. Furkan Kızılay. Yani aslında Furkan çok ünlü bir oyuncudur. Hepimizin tanıdığı bir ünlü bir oyuncu. Bölüm başı 80.000 TL alıyordu. Nefise Karatay. Yani şöyle Nefise'ye baktığımda aslında çok da ünlü bir yarışmacı, ünlü bir isim değil diye. Ben öyle duydum açıkçası. Şimdiye kadar hani ben Nefise'yi pek duymadım. Bu nedenle yani 100.000 TL fiyatı gayet iyi bir rakam bence. Bölüm başı 100.000. Güzel. Yani şu ana kadar saydıklarımın hepsini geçmiş Nefise. Tabii şampiyonluğa doğru da gitti aslında da. Hakan Hatipoğlu 100.000 TL bölüm başı hak ediyordur. Sahra Işık 60.000 TL. İşte diyebiliriz. Yani zaten 60'tan başlayıp 100'e kadar gidiyor arkadaşlar. En düşük 60, en yüksek 100 bin. Seda Aktuğlu 70.000 TL bölüm başı alıyorken Yasin Obuz 90.000 TL alıyordu. Şimdi Yasin Obuz ilk yıllar olmuş olsaydı şu anda onun fiyatı 60.000 olacaktı. Haliyle bu 2-3 defadır hani Survivor'a geldiğinden dolayı biraz isim yapıp nam yaptığından dolayı fiyatı yükselmiş durumda.
Arkadaşlar bu kadar. Yani şu anda derlediğimiz Survivor yarışmacılarının ücretlerini bu kadarını derledik. Bir dahaki bölümde diğer geri kalanı derleyeceğiz. Merve, Seda, Nagihan, Ogeday, Özgür. Özgür'ü derlemedik. Sercan'ı derlemedik. Hilmi Cem, Batuhan, Atakan, Aleyna, Seda. Bunları Merve de derlemedik sanırım. Bunları bir dahaki bölümümüzde bahsedeceğiz size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ogeday toplu olarak göstereyim ben size. Ogeday 80, Yiğit Poyraz 80, Seda Ocak 70 bin, Yunus Emre 60, Damlacan 90, Begüm Yücetan 70, Yasin Obuz 90, Seda Aktuğlu 70, Sara Işık 60 bin, Hakan Hatipoğlu 100 bin, Nefise Karatay 100 bin, Furkan Kızılay 80 bin, Nagihan Karadere 90 bin, Nihat Altınkaya 90 bin, Bozok Gören 60 bin. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerimiz bu kadar. Şu da Mardin. Mardin güzelliğini gösteren bir fotoğraf. Bir dahaki ikinci bölümde görüşmek üzere. Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.